Manisa'da tuğla üreticileri son zamanlarda rekor seviyeye ulaşan sıcak havaları avantaja dönüştürüyor. Sadece yaz aylarında üretimi yapılan ve restorasyon ve dekoratif amaçlı kullanılan tuğlalar işçiler tarafından kalıplanarak güneşin altında kurumaya bırakılıyor. Kalıplardaki tuğla çamurunu güneş altındaki beton zemine ters düz eden işçiler günde 15.000 adet tuğla üretiyor. 30 santigrat derecenin üzerindeki hava sıcaklıklarında üretimi yapılan tuğlalar güneşte kurumaya bırakılıyor. 45 dereceyi bulan sıcaklıkları hem avantaja dönüştüren tuğla üreticileri, bir yandan da kavurucu sıcaklarla mücadele ediyor.
İşimiz yüzyıllar önce devam eden tuğla, yığma tuğla, ateş tuğla, fırın tuğla diye geçer. Sabah 4'te başlayıp saat 1.30'a kadar devam ediyoruz. Kalıpları dolduruyoruz, kesim yapıyoruz. Sıcakta zor oluyor. Sıcakta işimiz zor. Mecburuz çalışmaya. Başkaları gibi masa başında işimiz değil.
Sadece yaz aylarında yapılıyor. Yaklaşık bir 3,5-4 ay gibi bir süreç içerisinde yapılıyor. Bu süreçte 12 aya yetecek, satışa yetecek imalatımızı yapmamız gerekiyor. İşçilere biraz zorlukları oluyor ama mesleğimiz icabı biz sıcağı seviyoruz. Tabii sıcakta oluyor. Sıcak olmadı mı 30 derecenin üzerinde olması gerekiyor en az.